Evet sevgili gençler, simülasyon testinden devam ediyoruz. Bölünebilme kuralları Bilgi Sarmal Yayınları arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda ne diyor? A, B, C, K tam sayıları demiş. K sıfırdan büyük, B sıfırdan büyük demiş arkadaşlar. Böyle bir bölme işleminde diyor. Şu şekilde bir tanımlama yapmış. A bölü B değeri diyor. E, bölen bölünenden şey bölümden daha büyükse K sayısına eşittir. Bu gayet doğal cevap çıkar arkadaşlar. Ama bölen bölümden daha küçükse veya eşitse diyor yer değiştirirler diyor. Bölenle bölüm yer değiştirip tekrar aynı işlemi uygulayacaksınız diyor. Burada da örnekler vermiş. Örneklere gerek yok. Ben şuradan soruyu çözmeye başlayayım. yirmi bölü üç. Şimdi yirmiyi üçe bölüyorsunuz arkadaşlar. yirmi üçe bölüyorsunuz. Kaç kere var? altı kere. altı kere üç on sekiz. Çıkardınız iki. altı yani bölüm daha büyük olduğu için altıyı üçe bir daha bölüyorsunuz arkadaşlar kurala göre. Ee, iki kere var. Kalan sıfır. Şimdi artık e, şey, bölüm küçüldüğü için sıfır olarak cevabı kalanı e, cevap olarak alabiliriz. Artı üçü yirmiye bölüyorsunuz. sıfır kere var. sıfır kere yirmi sıfır. Çıkartırsak üç. E, kalan üç. Tamam. Bölü yirmi beşi altıya bölüyorsunuz arkadaşlar. yirmi beş bölü altı. Kaç kere var? dört kere var. dört kere altı yirmi dört. Kalan bir. Burada da kalanı bir olarak alıyorsunuz. Çünkü altıya dört olduğu için, daha büyük olduğu için bölen direkt cevabı alıyorsunuz arkadaşlar. üç bölü birden cevabı üç olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir diğer soruya geldik. üç A dört B, iki A yedi B dört basamaklı doğal sayılar diyor. Ömer'in elinde uzunlukları üç A dört B milimetre, yedi A, e, şey iki A yedi B milimetre olan iki farklı çubuk vardır. Ömer bu çubukların ikisinin de uzunlukları milimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde kendi içlerinde özdeş yedi parçaya bölmek istiyor diyor arkadaşlar. Birinci bölmede üç milimetre artıyormuş. İkinci bölmede kaç milimetre artar diyor arkadaşlar. Şimdi sayımız üç A dört B değil mi? Bu yedinin bir katı olacak. yedinin katı artı üç kalanı vermesi gerekiyor. Bizden istenen nedir? iki A yedi B'nin işte yedinin bir katı olacak. Ne, neye katı olsun? Artı soru işareti kaç şeyi olduğunu, kalanın kaç olduğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki işlemde üç kalanı veren bir sayı bulacağız. Yani üç, yani şimdi A'lar birbirinin aynı yerinde, B'ler de aynı yerde olduğu için burada A ve B'ye istediğimiz sayıyı versek de fark etmez arkadaşlar. Yeter ki yedi, yediye bölündüğünde üç kalanı vermesi için. Önce ben sıfır değerini vereyim. A ve B'ye sıfır olarak düşünelim. yediye bir bölelim bakalım ne olacak. otuzda yedi dört kere var. yirmi sekiz çıkarttık iki. yirmi dörtte yedi üç kere var. yirmi bir çıkarttık üç. otuzda yedi dört kere dört kere yedi yirmi sekiz. Kalan kaç? iki. Ama bizden kalan üç olmasını istiyor. Kalan üç olması için arkadaşlar B'yi bir ekleseniz B'ye yeterlidir. Yani üç A dört B sayımız aslında üç sıfır kırk bir olabilir. Başka sayılar da olabilir. Önemli değil. A ve B'ye başka değer verip üç kalanını gene bulabilirsiniz. O başka bir şey. Demek ki A'yı sıfır, B'yi bir alabilirmişiz.
Alalım. Şöyle şey değiştirelim. Ee, iki, sıfır, yedi, bir alalım arkadaşlar. Bunu da kaça böleceğiz? yediye bölelim. Kalan kaç ona bakacağız şimdi. yedi, yirmide yedi e, iki kere var. on dört çıkarttık. altı, altmış yedi, yedi, dokuz kere var arkadaşlar. dokuz kere yedi altmış üç çıkarttık. dört, kırk birde yedi beş kere var. beş kere yedi kırk, otuz beş çıkarttık. altı bakın. altı sonucunu verdik. Yani A ve B'ye uygun istediğimiz değeri yeter ki üç kalanı veren istediğimiz değeri verelim arkadaşlar. O fark etmiyor bizim için. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Aşağıdaki tabloda yeşil renkli sütunda bulunan üç basamaklı sayılar mavi renkli satırda bulunan sayılara tam bölünebiliyor ise tik, tam bölünemiyor ise çarpı işaretlenmiştir diyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Burada en kolay önce bir C'yi bulabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü C öbürlerinde iki tane harf var. E, ikinci satırda bir harf var. Şimdi altmış üç C'yi düşünelim. altmış üç C. Kaça bölünüyormuş? dörde ve altıya tam bölünecek. Şimdi bir sayı dörde bölünüyorsa bu sayı nedir? otuz iki, şöyle altı yüz otuz iki olabilir. Son iki rakamdan oluşan sayı dörde bölünmesi lazım. altı yüz otuz altı olabilir. Aynı zamanda ne olacak? altıya da tam bölünecek. Yani üçe de tam bölünmesi gerekiyor. Rakamlar toplamı bunun on beş yapıyor. Bu cevabı altı yüz otuz altı alabiliriz. Yani C'yi altı alabiliriz. C'yi altı aldık. Geçiyoruz hangisine bakalım? Evet, yukarıdakine bakalım. C'yi altı bulduk ya. beş, altı, A. Buradan A'yı bulacağız şimdi. dört ve altıya bölünebilme kuralını uygulayacağız yine. elli altı A sayısı. Önce dörde bölünebilme kuralını uygulayalım. Ee, sayı ne olur? beş yüz altmış olabilir. Başka ne olur? beş yüz altmış dört olabilir. Başka ne olur? beş yüz altmış sekiz olabilir arkadaşlar. Rakamları toplamı üçün katı olacak altıya bölünebildiğine göre. Bu üçün katı değil. Gitti. Bu bakın on, on beş rakamları toplamı üçün katı beş yüz altmış dört olabilir arkadaşlar. A dediğimiz sayı da dörttür diyoruz. Aşağıya geldik. A'yı dört bulduk. dört B. kırk dört B sayısı hem beşe bölünecek hem dörde bölünecek. Bu sayı beşe bölünebilmesi için arkadaşlar kırk dört B sayısı beşe bölünebilmesi için kırk dört sıfır veya kırk dört beş olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ee, aynı zamanda dörde de bölünebilmesi için şu kırk dört beşi, yani son rakam beş olduğu için dörde bölünmez. E, dört yüz kırk olarak B'yi de e, sıfır olarak alabiliriz arkadaşlar. B'yi de sıfır aldık. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazıyorum. A'yı dört buldum. B'yi sıfır buldum. C'yi ne bulmuştum? altı bulmuştum. Toplam ne yapar? on yapar diyoruz. Bir diğer soruya geldik.
A bir tam sayı ve x altı y üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere her biri A santimetre uzunluğunda olan altı tane kalem yeterince uzun bir cetvel üzerinde aşağıdaki gibi ucuca yerleştiriliyor. Buna göre A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin bulunur diyor. Şimdi x altı y sayısı arkadaşlar altı eşit parça bölünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı eşit parça bölünüyor. altı A şeklinde yazılabiliyor olması gerekiyor. Şimdi bu sayı altıya tam bölünebilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ee, iki ve üçe tam bölünmesi lazım. Önce iki ile bölünebilme kurallarını yazayım. Yazıyorum. X altı sıfır olabilir. X altı iki olabilir. X altı dört olabilir. X altı altı olabilir. X altı sekiz olabilir. Şu anda iki ile bölünebilme kurallarını halletmiş olduk. Gelelim üç ile bölünebilme kuralına. Ee, X altı sıfırda üçe, üç ile bölünebilmesi için arkadaşlar X'in ne olması lazım? Ee, sıfır üç yüz altmış olabilir. Yani sıfır üç altı dokuz olabilir. dokuz yazarsak dokuz yüz altmış olur. En büyük ve en küçükleri yazıyorum arkadaşlar. Burada e, şey üçe bölünebilmesinin toplam altı, iki daha sekiz, yüz altmış iki olabilir en küçük. bir, dört, yedi, yedi yüz altmış iki olabilir. Yani üçer üçer ekleyerek gidiyorum. Burada ne olur arkadaşlar? on yaptı. iki yüz altmış dört olabilir. Rakamlar toplamı e, üçün katı olacak. Başka iki, beş, sekiz, sekiz yüz altmış dört olabilir. Burada on iki yapıyor. üç yüz altmış altı olabilir arkadaşlar en az. Rakamlar toplamı dokuz yüz altmış altı da olabilir. Rakamlar toplamı yine üçün katı oluyor. altmış sekiz toplam on dört yapar. on dörde bir eklersek yüz altmış sekiz olur en az. bir, dört, yediden yedi yüz altmış sekiz de en fazla olur. Şimdi bizde en azı hangisi? Bakıyorum. Onu da siyahla göstereyim. yüz altmış iki mi en az? Evet, en az yüz altmış iki alabiliriz. yüz altmış iki altı A gibi düşünebiliriz arkadaşlar. En fazla hangisini alırız bakalım. dokuz yüz altmış altıyı alabiliriz arkadaşlar. dokuz yüz altmış altıyı e, altı A gibi düşünebiliriz. Her iki tarafı altıya bölüyorum. yüz altmış ikiyi altıya böldüğüm anda ne, ne yapar? yüz altmış iki bölü altı. iki kere var. on iki, dört, kırk iki, yedi kere var değil mi? A yirmi yedi çıktı. A en az yirmi yedi oluyormuş. dokuz yüz altmış altıyı altıya bölelim. dokuz, altı bir kere altı, üç, otuz altı altı kere var. otuz altı, sıfır, altı yapıyor. Bir kere var. yüz altmış bir mi çıkıyor? yüz altmış bir. A eşittir yüz altmış bir. En fazla yüz altmış bir oluyor. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. yüz seksen sekiz olarak toplamlarını buluruz diyoruz. Geçiyoruz bir diğer soruya.
Bakalım. iki A üç B işte dört basamaklı doğal sayılar olmak üzere diyor. Bir toptancının bir ay içinde sattığı üç farklı ürünün satış adetleri ve bu satışlar sonucunda eline geçen para miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu sayılar doksan adet satmışsa iki A üç B sayısı doksana tam bölünüyor demektir. Bir sayı doksana tam bölünüyorsa dokuz ve ona dokuz ve ona tam bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. ona tam bölünmesi için B'nin sıfır olması lazım. iki A sıfır olması gerekiyor. dokuza tam bölünmesi için rakamları toplamı dokuzun katı olacak. iki, üç daha beş, dört olması lazım. Yani A sayımızda dört olacak. A'yı dört bulduk. B'yi sıfır bulduk arkadaşlar. Getirip yer, aşağıda yerine yazacak olursak e, ne olur? bir, dört, sıfır. C'ye bakacağız şimdi. C otuz altıya tam bölünüyor. Yani dört ve dokuza tam bölünmesi lazım. dört ve dokuza tam bölünmesi için e, ne olması lazım? C'nin dört, bir daha beş. C'nin dört olabilir mi? Bakalım bin dört yüz dört. Hem dörde tam bölünür hem de rakamları toplam dokuzun katıdır. dokuza tam bölünür arkadaşlar. C dediğimiz sayı da dörtmüş. bin dört yüz dört. Şöyle yapayım. bin dört yüz dört. Getirip yerine yazıyorum arkadaşlar. A'yı, B'yi, C'yi yazalım. A'yı ne bulmuştuk? dört. B'yi sıfır. C'yi dört. D'yi bilmiyoruz. D'yi de üç ve dörde tam bölünebilme kuralını uygulayacağız arkadaşlar şimdi. Bu sayının üçe tam bölünebilmesi için dört, dört, sekiz, D bir olabilir ama dörde bölünmez. D bir, dört, D bir, dört ve yedi olabilir arkadaşlar. Burada dört alacağız tabii ki. Değil mi? E, çünkü dörde bölünebilme kuralını da uygulamak zorundayız. D'yi dört aldım. Şimdi dört bin kırk dört buldum. E, C ürünün birim satış fiyatını soruyor. Yani on ikiye böl demek istiyor. dört bin kırk dördü on iki parçaya bölersek bir tane parçanın fiyatını buluruz. kırkta on iki üç kere var. otuz altı çıkartsak dört. kırk dörtte on iki üç kere var. otuz altı sekiz seksen dörtte on iki yedi kere var. seksen dört yapar. sıfır yani üç yüz otuz yedi olarak cevap birim fiyatını bulmuş oluruz arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. birden dokuza kadar olan rakamların her biri yalnızca ve kesinlikle bir kez kullanılmak şartıyla en az bir basamaklı, en çok dört basamaklı doğal sayılar yazılır. Bu sayılar toplanarak A sayısı oluşturuluyor diyor. Bakın arkadaşlar bu sayıları tek tek yazdığımız zaman rakamları toplamı her zaman dokuzun katı olur. Nereden anlıyorum? birden kaça kadar? dokuza kadar değil mi? birden dokuza kadar sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş yapar. kırk beş dokuzun bir katı olmak zorunda. Yani şuradaki rakamları tek tek toplayıp Toplarsak hep dokuzun katı çıkar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani iki yüz altmış bir sayısı da görüyorsunuz dokuzun bir katıdır. O zaman şıklarda dokuzun katı olanlar bizim için e, şey A sayısı olabilir. Olamayanı soruyor. Bu dört ve dokuz toplam beşin toplamı dokuz yapar. dokuzun bir katı. sekiz, sekiz, on altı, iki daha on sekiz yapar. dokuzun bir katı. dokuz, iki daha on bir, on yedi yaptı. Evet, dokuzun bir katı değil. Cevabımız C seçeneğidir diyelim. İsterseniz öbürlerine de bakalım. dokuz yapıyor. yirmi dört, yirmi yedi yapıyor. Hepsi dokuzun bir katı. Sadece C seçeneği dokuzun bir katı değil arkadaşlar. Bir başka soruya geldik arkadaşlar. Ee, basamaklı doğal sayılar olmak üzere diyor. Bir pastanın satın aldığı şeker ve un irsaliyesi aşağıdaki gibi gösterilmiştir diyor. Bir çuval un ve bir çuval şekerin ağırlığı kilogram cinsinden fiyatı T L cinsinden birer tam sayı olduğuna göre x artı y artı z toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, x dört y var, iki y z var, elli bir x var. Burada en kolay elli bir x'e halledebiliriz arkadaşlar. on iki çuval şeker elli bir x T L tutmuş. on iki çuval şeker. on iki çuval şeker. on iki şeker diyelim. on iki şeker elli bir x T L tutmuş. O zaman bu sayı on ikiye tam bölünüyor demektir. elli bir x sayısı on ikiye tam bölünüyor demektir. üçe ve üçe ve kaça bölünecek? üçe ve dörde tam bölünecek. Şimdi dörde bölünebilmesi için arkadaşlar beş yüz on iki olabilir. beş yüz on altı olabilir. Başka olur mu? Evet, bunlardan rakamları toplamı üçün katı olan hangisi var? yedi, sekiz olmuyor. on bir, on iki. Evet, şunun rakamları toplamı üçün katı olduğu için bu sayı beş yüz on altı. Yani bizim için burası nedir? beş yüz on altıdır diyoruz. X'i ne bulduk? Böylece altı bulduk. altı yüz dört Y sayısına bakacağız. Bu da on beş çuvalmış arkadaşlar. on beşin katı olması lazım. on beş un. on beş U eşittir altı yüz kırk Y. Şimdi arkadaşlar altı yüz kırk Y on beşin bir katı olması için üç ve beşe tam bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu sayı beşe bölünebilmesi için ne olması lazım? altmış dört sıfır veya altmış dört beş olması gerekiyor. Aynı zamanda üçe de tam bölünecek. Rakamlarını topluyorum on yapıyor. üçe tam bölünmez. Rakamların toplamı on beş yapıyor. üçe tam bölünür. Demek ki altı yüz kırk beştir bu. altı yüz kırk beş. Y'yi de bulduk. Şimdi x'i kaç bulmuştuk? altı. Şuraya yazayım. X altı. Y'yi kaç bulduk arkadaşlar? Y'yi de beş bulduk. Güzel. Gelelim Z'ye. Y'yi beş bulmuştuk. iki yüz elli Z. iki yüz elli, iki yüz elli Z. Şimdi iki yüz elli Z sayısı on iki çuval şekere eşit olacak. on iki şekere eşit. Yani on ikiye tam bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. on ikiye tam bölünmesi için üç ve dörde tam bölünmesi gerekiyor. Ee, iki yüz kaç yapar dörde tam bölünebilmesi için? iki yüz elli iki yapar. Başka iki yüz elli altı yapar. Aynı zamanda üçe tam bölünebilmesi için şunu alacağız arkadaşlar. Rakamları toplamı dokuz yapıyor. üçe de tam bölünüyor. Yani Z'miz de burada ne çıktı? iki çıktı. altı, beş ve ikinin toplamı da on üç olarak cevabı buluruz arkadaşlar.
Bir diğer soruya geldik. üç, otuz beş x iki y beş basamaklı bir doğal sayı ve a pozitif bir tam sayıdır demiş. A sayısını vermiş. X artı y artı a toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu sayı doksana tam bölünüyorsa nedir? doksanın katlı olan dokuz ve ona tam bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. otuz beş x hemen ona on ile bölünebilmesi için y'nin sıfır olması gerektiğini biliriz yani. Son rakam sıfır olmak zorunda. dokuza bölünmesi için de rakamlar toplamı üç, beş, x ve ikinin toplamı dokuzun katı olacak arkadaşlar. sekiz, on, x eşittir. Buradan sekiz çıkar. A sayısı ne oldu şimdi? otuz beş, otuz beş, sekiz, yirmi oldu. Bunu doksana böleceğiz. Cevabı bulacağız. otuz beş, sekiz yüz yirmiyi doksana bölelim. Şu sıfırlar önemli değil. Bölüm kalan değil de bölüm lazım olduğu için. otuz beşte dokuz, yirmi yedi, üç kere var. Ee, çıkartırsak yirmi yedi, sekiz yapar. seksen sekizde seksen bir dokuz kere var. dokuz, seksen bir yapar. Çıkartsak yedi yapar. yetmiş ikide de kaç kere var? sekiz kere dokuz yetmiş iki yaptığı için cevabımız dokuz, üç yüz doksan sekiz oldu. Yani A sayımız üç yüz doksan sekiz. Bizden son, ne soruyor? Sadece A sayısını sormuyor. X ve Y'yi de topla diyor. X'i sekiz bulmuştuk. X sekiz artı Y'yi sıfır bulmuştuk. Ve üç yüz doksan sekiz bulduğumuz için toplam dört yüz altı olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Ve bir de diğer soruya geldik. X iki beş Y rakamlar birbirinden farklı dört basamak doğal sayıdır demiş. Diyor ki bir matematik öğretmeni şekildeki tahtaya yazdığı kalanlı bölme işlemlerinde yaptırmak için Ali ve Veli'ye tahtaya kaldırıyor. Sol taraftaki işlemi Ali, sol Ali, e, burayı da Veli'ye yaptırıyor yani. Sağ, e, kaldırıyoruz. Evet, öğretmen öğrencilerine kendilerine verilen işlemi doğru yaptıkları takdirde yaptıkları işlem sonunda buldukları kalan sayısı kadar şeker vereceğini söylüyor. Her iki öğrenci de işlemlerini doğru yapmış ve Veli Ali'nin iki katı kadar şeker almıştır diyor. Veli iki A şeker aldıysa Ali A şeker alacak arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız söylüyor. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada beş ile bölündüğünde iki A yani çift sayı olan sayıları önce bir bulalım. X yirmi beş iki sayısı beş ile bölündüğünde çift kalanı verir. X yirmi beş dört sayısı da beş ile bölündüğünde çift kalanını verir. X yirmi beş yedi, yediyi de beşe bölündüğünde çift kalanı verir. X yirmi beş dokuzu da beşe böldüğünüzde dört kalanını verir. Çift kalanını verir arkadaşlar. Şimdi biz buradan neyi bekliyoruz? X yirmi beş iki sayısının dokuza bölümden kalanın ne, ne olmasını bekliyoruz arkadaşlar? bir olmasını bekliyoruz. Kalan bir olması için rakamlar toplamı dokuzun katı olacak. bir fazla olacak. Yani dokuz K artı bir halinde olacak yani rakamlar toplamı. yedi dokuz tam bölündüğüne göre x bir olması lazım. bir, iki, beş, iki. Ama rakamlar farklı olduğu için bu sayıyı ne yapıyoruz? İptal ediyoruz. İkiler birbirinin aynısı olduğu için. Burada x'in e, şeyin ne olması lazım? Kalanın ne olması lazım? iki olması lazım. Çünkü biz burayı e, kalanı dört almıştık.
dokuz K artı iki haline getirmek zorundayız. dokuz on bir yapar. Ee, X ne olacak? on bir iki kalanı vermesi lazım için dokuz, on bir, dokuz olması lazım değil mi? dokuz, yirmi beş, dört olsa rakamlar da birbirinden farklı. O zaman X de dokuz olabiliyor. Y'yi de dört bulmuştuk. Çarparsak arkadaşlar X çarpı Y otuz altı olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Cevap otuz altı. Bir tane daha olmayandan bir tane örnek verelim. E, kafanız rahat etsin. Bu da ne olacak? dokuzun katı iki kalanını verdiğine göre artı bir olmak zorunda. dokuz K artı bir şeklinde olması lazım. on iki, on dört, iki x iki olacak. iki, iki, elli yedi oluyor. Yani rakamlar aynı olduğu için bu da olmuyor arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneği kısaca. Evet, geçiyoruz bir başka soruya. Sürtünmesiz bir ortamda yukarıdaki düzeneğin A noktasından serbest bırakılan bir top üçüncü saniyede B, altıncı saniyede C, dokuzuncu saniyede D, on ikinci saniyede E noktasına geldikten hemen sonra yolun aynı sürelerde geri dönerek A noktasına geri varıyor. Bu hareketin tekrar tekrar devam ediyor. Buna göre içerideki arkadaşlar daha önceki testlerimizde buna uygun çok soru çözdük arkadaşlar. A noktasında serbest bırakılan kırmızı topun dokuz yüz yetmiş altıncı saniyede bulunduğu konum aşağıdakilerden hangisidir? Evet, üç, altı, dokuz, on iki. Dönüyor on beş, dönüyor on sekiz, dönüyor yirmi bir. En son yirmi dördüncü saniyede tekrar eski A noktasına, yirmi dördüncü saniyede A noktasına geliyor arkadaşlar. O zaman bizim periyodumuz nedir arkadaşlar? yirmi dörttür. dokuz yüz yetmiş altıyı yirmi dörde böleceksiniz. doksan yedi yirmi dört kaç kere var? dört kere var. doksan altı yapar. bir, on altı. Kalan on altı değil mi? Şimdi kalan on altı yani kırk kere var demek ki. Kalan da on altı. Kalan on altı olduğuna göre on altıyı toplayalım. üç var. Bakın. üç, dokuz, on sekiz yapıyor. Şu bölge on sekiz. Demek ki bizim sayımız C ile D arasında bir yerde. Şu bölgede bir yerde arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği diyoruz ve böylece e, simülasyon testini bitirmiş olduk. Gayet güzel sorular vardı arkadaşlar. İnşallah soruları tek başınıza bu sorulara önce bir çözmeye çalışın. Sonra çözümlere bakarsanız daha güzel olur gençler. İyi günler diliyorum.